Merhabalar, bu videoda Samsung hesabınızın yani Samsung Account'un şifresini unuttuysanız nasıl sıfırlayacağınızı, hesabınızı kurtaracağınızı göstereceğim. Öncelikle şifre sıfırlama sayfasını açıyoruz. Bu sayfanın adresini videonun altındaki açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan bu adrese gidebilirsiniz. Adrese gittiğiniz zaman size I D yani e-postanızı soracak. Bu e-posta Samsung hesabı açarken vermiş olduğunuz e-posta adresi. Eğer bu e-posta adresinizi yani I D'nizi hatırlamıyorsanız bakın sol tarafta I D bul var. Buna basıp buraya ad, soyad, doğum tarihi bilgilerini girip kimliğimi bulu seçerseniz e-posta adresinizi size hatırlatacaktır. Tabi bu isim, soyad ve doğum tarihi bilgilerini de daha önce doğru bir şekilde girmeniz gerekiyor. Şimdi biz şifre sıfırlamayı yapalım. Buraya e-posta adresimizi giriyoruz. Ardından şifreyi sıfırla butonuna basıyorsunuz. Karşınıza hesabınızı doğrulayın sayfası çıkacak. Burada bir e-posta adresi ve cep telefonu numarası görebilirsiniz. Daha önce kaydettiğiniz bilgiler bunlar. İstediğinizi seçin ve devam ete basın. Ben şimdi cep telefonunu seçeceğim ama siz e-postayı da seçebilirsiniz. Devam ete basıyoruz ve size bir onay kodu gelecek. E-posta adresinizden veya gelen S M S'ten bu onay koduna bakın ve ardından doğrulaya basın. Karşınıza yeni şifre giriş ekranı gelecek. Artık yeni şifre girip şifremizi sıfırlayabiliriz. Yeni şifreyi buraya giriyorum. Ardından yeni şifreyi onayla dediği aşağıdaki kutucuğa da aynı şifreyi giriyoruz ve şifreyi sıfırlaya basıyoruz. Şifre başarıyla sıfırlandı. Artık yeni şifremizle hesabımıza giriş yapabiliriz. Umarım video işinize yarar. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.